Günden bugüne söylüyorum. Sayın Saadettin Başkan'ın acilen bu takımdan kadro dışılar bırakması lazım. En başta bırakacağı oyuncu da şahsım adına Mert Hakan Yandaş'tır. Çünkü bütün camialarla senin aranı bozdu. Samsunspor'la aranı bozuyorsun sen ya. Bugün gittin Samsunspor'la aranı bozdun. Yarın şampiyonluk maçına geldin. Son haftada Galatasaray'ın Samsun'a. Samsun yedek takımla çıktı. Ne diyeceksin Samsun'a? Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben Samsun'um değil mi? Benim oyuncularım var. Bu hafta işte ligin iki maçı kaldı. Galatasaray'la oynuyorum. Oyuncularım da atıyorum Avrupa'da da ilerlemişim. Son 3 maçım kalmış. Avrupa'da benim 2 gün sonra maçım var. Bugün de Galatasaray maçım var. Ligde de bir iddiam yok. Avrupa'ya gidiyorum. Burada abi ben Samsunspor Başkanı olsam Sayın Yüksel Yıldırım ne yaparım biliyor musun? Abicim çıkın yedek kadroyla, benim için Avrupa maçı önemli kardeşim. Ondan sonra Fenerbahçe taraftarı çıksın açıklama yapsın hadi bakayım yöneticisi. Siz niye 11'inizi? Çıkmıyorum baba, sana ne ya? Sana ne, benim Avrupa maçım var, ben dinleniyorum. Sana ben bunu yapmıyorum abi. Senin takım kaptanın geldi. Benim memleketimde, benim ev sahipliği yaptığım düzende benim taraftarımla küfürleşti derse sen adama ne diyeceksin? Ya sizin camialarla aranızı bozuyor bu oyuncular. Siz farkında değil misiniz artık hangi oyunculara forma giydirdiğinizin ya? Ya kardeşim.